Düşünce evreninin beşi kabul edilen Yunanlılar, Thales ya da Öklit'e rağmen yine de zaman ve saat matematiğini yeterince çözümleyememişlerdi. Çok daha farklı bir kültürel konumda bulunan Mısırlıların pratik çözümü şaşırtıcıdır. Gerçekten de Mısır'ın Yunan'da olduğu gibi bir matematik felsefesi, düşünürleri yoktur. Astronomik tüm bilgileri dinsel törenlerle kısıtlıydı ama Mısırlılar milattan önce üç bin civarında güneşin doğuşunu ve batışını hesaplayarak bir dikili taşın neresinin günün hangi saatinde ışık alacağını, bir tapınağın bir yerindeki penceresinden içeri girecek olan güneş ışığı ile bir yazı şifrelemeyi biliyorlardı. Güneşin dışında eski Mısırlılar gökyüzünün en parlak cisimlerinden Sirius'un da yılda bir kez sabah saatlerinde güneşle aynı konuma geldiğini de keşfetmişlerdi. Bu astronomik konum Nil'in tasması ile ilgili olarak Nil yılının başlangıcıydı. Mısırlılar için bu günler Mısır tanrıları Osiris, Horus, Seth, Isis ve Neftis'in doğum günleriydi. Nil yılı, daha da doğrusu Nil Nehri'nin varlığı Mısırlılar için öylesine önemlidir ki ölüm ötesiyle ilgili inançları da doğurmuştur. Fransız Moret'e göre Nil Nehri Mısır'ı Akdeniz ve Afrika Mısır'ı diye ikiye ayırır. Gerçekten de bu coğrafi konum bin yıllarca Mısır'ı yukarı ve aşağı Mısır ya da krallık olarak, jeopolitik olarak böldü. Bu bölünme ve temeldeki krallık kavgaları Mısır'ın tek kralının yani Firavun'un varlığından da bölündüğünden önemlidir. Zira tüm eski uygarlıkların içinde kendisinin tanrı olduğunu ileri süren tek kral Firavun'dur. Gerek Mezopotamya'da, diğer Orta Doğulularda daima krallar tanrıların seçtiği temsilciydiler. Ancak ölümlerinden sonra tanrılaştılar ama Mısır'da Firavun tanrı demekti. Yaşarken Horus, öldüğünde ise Osiris'ti. İşte bu inanç topyekün Mısır mitolojisiyle krallığın doğrudan ilişkisi demekti. Ölüm ve ölüm ötesi yaşama böylesine bir takıntı sadece Firavun'un ölümsüzlüğü ve tanrılığı nedenine vardır. Ama Mısır'da Osiris kültürünün hemen yanında kökeni çok daha eskilere giden bir de Ra kültürü yani güneş tanrı veya dini vardı. İkisinin kokteyli ve yaşamın kökeni olan Nil inançları Mısır dinini oluşturuyordu. Çok kısa olarak Osiris'i tanımamızda yarar var. Osiris, bitkiler evreninin tanrısıdır. Ölür ve yeniden dirilir ama aynı zamanda da yeraltı dünyasının da hakimidir. Ruhların yazgısına karar veren kurulun başıdır ve salt bir yönüyle mumyalama ritüellerinin kaynağı olur. Osiris'in erkek kardeşi Seth ile olan kavgası ise yukarı aşağı Mısır ayrımının simgesidir. Böylece Osiris'in sosyal, dinsel ve siyasal üç kimliği ortaya çıkar.
Isis, Osiris'in kız kardeşi ve aynı zamanda da karısıdır. Kayınbiraderler olan Seth ve Typhon yetmiş iki ihtilacıyla beraber iyi kral Osiris'i parçalara ayırıp Mısır'ın kırk iki eyaletine bu parçaları atacaktı. Isis, Seth'in dağıttığı parçaları bulacak ve kız kardeşi Neftis'in yardımıyla yeniden yaşama döndürülecektir. Osiris bundan sonra yeraltı ülkesinde yaşayacak ve oğlu Horus öcünü alacaktır. Horus daima şahinle simgelendi ve firavunların başlarında şahin arması bulunurdu. Ama Firavun aynı zamanda da Mısır'ın ilk kralı ve dünyanın yaratıcısı olan Ra'nın da oğluydu. Osiris ve Ra, kültürlerin karışımı burada açıkça görülür. Bir bilim kurgu öyküsüne benzeyen kısa ama temel girişten sonra Mısır'ın ölüm ve ölüm ötesiyle ilgili inançlarını daha iyi anlayabiliriz. Şimdi ölüme doğru yol alalım. Eski Mısır'da ölüm ve ötesiyle ilgili kaynaklar piramit ve tabut yazıtlarıdır. Bütün bunlar Ölüler Kitabı denen ölüm, ölüme geçiş ve ölümden sonra yaşamla ilgili kuralları ve düzeni anlatan bütün bir bilgi veya inanç sisteminin parçalarıdırlar. Mısırlılar ölümden sonra yeniden dirileceklerine inanırlardı. Osiris'in yeniden doğması ve onun kişiliğinde simgelenen kış ve bahar örneklerindeki gibi. İnsan beden ve ruhtan oluşuyordu. Her ikisi de ölümden sonra ebedi olarak kalabilirdi. Yeter ki ölümden sonra insan Osiris'in önünde günahlarını bağışlatsın ve saf olarak cennette kalabilsin. Tüm bu yöntemlerin sonucunda ölen bir insan, öteki dünyada yaşamak için hak kazanabilir, günahlarını affettirebilir, istenilen yaşama kavuşurdu. İlginçtir ki tüm eski Mısır ölüm inançlarında ahlaki örgütlere pek rastlanmaz, rahipler halkın dinsel törenleriyle uğraşırlar ama genelde onların ahlaki düzeyiyle uğraşmazlardı. Ölüler kitabında eğer rahipler çözüm getirdiyse iyi ve ahlaki bir olmanın pek üzerinde durulmaz. Sihir ve büyü Mısır inançlarında çok etkin ve yaygındır. Firavun'un özel büyücü ve sihirbaz danışmanları vardı. Özetle Mısır dini tüm zengin öğelere rağmen ahlaki bir öğreti içerisinde veya ruhsal eğitimi içeren bir yaklaşımda bulunmadığı için kutsal bir kitaba sahip değildir. Ölüler kitabının anlamını iyi bilen ruh, evrenin büyüklerine meydan okuyabilir ve hakimlerin karşısına korkmadan çıkabilir. Her ölünün ruhunun Tartilisi adlı korkunç sınavda savunma yapabilecek. Osiris'in önünde yere öptükten sonra ruhlarını pislikten koruyacaklar. Çünkü ruh hem bir kadının karnından çıkarken hem de yaşamı süresince kapıldığı tutkular yüzünden kirlenmiştir ve ruh bedeninin kirliliğini hisseder. Ancak Ölüler kitabındaki dua ve formüller sayesinde ruh, Ra'nın ateşinde tutuşmadan kırk iki hakimin önüne çıkmaktan korkmayacaktır. Ben Murat Topal. Bilgi kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim.